23 Nisan'da bir nostalji oluşturalım dedik sizler için. Neler hissettin sekseki görünce?
Seksek olduğunu fark edince oynayasım geldi. Normalde burada seksek yoktu çünkü.
Ay görünce bir an 60 yaşındayım ama 6 yaşında hissettim kendimi.
Yaşım büyük olmasa da ben bayağı eskilere döndüm. En sevdiğimiz oyunlardan biriydi.
Kızım zaten bir anda başlayınca biz de kendimizi oyunun içerisinde bulduk. Oo. Yani bu da çok şey hatırlattı aslında bize. Çok oynardık ya. Harika bir şey. Poşetleri yırttığı için eski çoraplarımızın içerisine koyardık biz bunları.
Çok heveslendim. Şurada otururken bile çok heveslendim. Ayaklarımdan zıplayamadım.
Aa dedim kim çizmiş falan bunu buraya. Dedim bari kızıma da öğreteyim.
Çocukluğumu hatırladım. Çocukken çok oynardık ya.
Ben görünce hemen zıpladım ve çok da mutlu oldum açıkçası. Eski günlere geri gitmiş gibi hissettim. Güzel bir çalışma olmuş bence.
Yani insan bir an kendini kaybedip çocukluğunu hatırlıyor. Ben sizin sayenizde çocuk oldum burada yani.
Çocuk olmak güzel bir şey yani. Tüm çocukların 23 Nisan bayramı kutlu olsun.
Çocukluğunu yaşayamıyormuş kişiler için de bence 23 Nisan heyecandır.
Büyüklerimiz için bir mesajım var. Çocuk ruhlarını kaybetmesinler.
Mustafa Kemal iyi ki yapmış bu bayramı çocuklara.
23 Nisan iyi ki var.
Hepimize kutlu olsun.
İçimizdeki çocuk hiç ölmesin.
Ay, teşekkür ederiz.